C. Regaib Gecesi. Regaib Gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesidir. Regaib, Regibe'nin çoğuludur. Regibe de çok bağış ve iyilik demektir. Buna göre Regaib Gecesi demek, müminlere Allah'ın rahmeti, lütuf ve ihsanı bol bol verildiği gece demektir. Yoksa genel anlayışa göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ana rahmine intikal ettiği gece demek değildir. Çünkü bu konuda sahih bir hadis olmadığı gibi güvenilir bir rivayette yoktur. Ancak yapılan dua ve ibadetlerin kabul edildiği ve Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve lütfunun bol bol ihsan edildiği bir gece olarak kutlana gelmiştir. Bu geceye mahsus Regaib namazı adıyla bilinen ve kılınan namazın da bir dayanağı yoktur. Çünkü ne Peygamberimiz böyle bir namaz kılmış ne de ashab ve tabi'in bu ad ile bir namaz kılmışlardır. Bu konudaki hadisler sahih değildir. Bu gece yapılacak ibadet de diğer mübarek gecelerde olduğu gibi bol kaza ve nafile namazı kılmak, Kur'an okumak, Allah'tan af ve mağfiret dilemektir.